Bugün yirmi iki Ağustos, Azerbaycan Bağımsızlık Hareketi'nin lideri, Azerbaycan eski Cumhurbaşkanı, Turan sevdalısı, Büyük Türk milliyetçisi Əbülfəz Elçibəyin aramızdan ayrılışının yirminci yıl dönümü. Elçi Bey ve tüm Türk büyüklerimizi, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Mekanları cennet, ruhları şad olsun inşallah. İnşallah. Əbülfəz Elçi Bey sadece bir şahıs ismi değildir. Əbülfəz Elçi Bey büyük bir davanın ismidir. Çünkü Əbülfəz Elçi Bey hayatını Sovyetler zamanında dünyanın en korkulu imparatorluklarından biri olan Sovyetlerin en güçlü zamanlarında Azerbaycan'ın bağımsızlığı ve Türk Birliği uğrunda mücadeleye adamış bir liderdir. Əbülfəz Elçi Bey'in o zamanlar Azerbaycan bir gün bağımsız olacak dediğinde hatta Elçi Bey'in kafayı üşüttüğünü söyleyenler de olmuştur. Çünkü o zamanlar gerçekten bunu söylemek yani biraz e, akıllıca bir fikir olarak karşılanmamıştır. Ama Allah Əbülfəz Elçi Bey'e o imparatorluğun yıkılışında ciddi rol almayı nasip etti ve kendisi de bin dokuz yüz yirmi yılında Rusların Azerbaycan'ı işgal ederek üç renkli bayrağımızı endirdikleri yere o bayrağı tekrar sançmayı, kendi ellerinden sançmayı nasip etti. Bu anlamda Elçi Bey dünyanın en şanslı liderlerinden birisidir. Elçi Bey Sovyetlere karşı mücadeleyi kazandı ve Azerbaycan'ın ilk demokratik cumhurbaşkanı seçildi bin dokuz yüz doksan iki yılı yedi Haziran'da. on altı Haziran'da yemin töreninden sonra göreve başladı. Elçi Bey Azerbaycan'da göreve başladığı zaman Azerbaycan'da ciddi bir savaş vardı. Sovyetler yıkılmış, harabe bir durum vardı. Ve Elçi Bey iktidara gelmeden birkaç gün önce Azerbaycan Merkez Bankası Başkanı bir açıklama yapmıştı. dört aydır maaşları ve diğer ödemeleri yapamıyoruz. Çünkü devletin bütçesinde para yok demişti. Şu anki Ermenistan diye bilinen ama aslında tamamen eski Türk yurdu olan e, coğrafyadan beş yüz bin Türk kovulmuştu. Dağlık Karabağ'da Ermeniler işgal girişimlerinde bulunmuşlardı ve birçok yeri işgal ederek oradaki soydaşlarımızı göçe zorlamışlardı. Azerbaycan'da sıfırdan devleti kuracak milli kadrolar yoktu. Bu şartlarda başa gelen Elçi Bey Dünyada hiç kimsenin beklemediği kadar büyük bir başarı göstererek sadece ilk altı ayda öyle bir işler yaptı ki Rusya'nın Bakü Büyükelçisi Walter Şonya Moskova'ya bir rapor yazdı. Eğer Elçi Bey üç sene iktidarda kalırsa dedi, bir, Türkiye ordusu gibi bir ordu kuracak, iki, çok güçlü ekonomiye sahip olacak, üç, tam bağımsız olacak, çevresindeki ülkelere örnek teşkil edecek ve Rusya tüm Kafkasları kaybedecektir diye yazdı. Sadece Rusya Büyükelçisi'nin yazdığı bu rapor bile Elçi Bey'in ne kadar başarılı olduğunu göstermeye yeterlidir. Yeterlidir. Elçi Bey ilk altı ayda eskiden kalma dört aylık borçları ödedi. Öğretmen maaşlarını üç kat artırdı. Normal maaşları yüz on dört faiz artırdı. Azerbaycan'ın son dönemlerde işgal edilen topraklarının yüzde altmış beşini işgalden kurtardı. Devlet kurumlarını sıfırdan kurarak milli kurumlar oluşturdu. seksen üç adda yeni ders kitabı Latin alfabesiyle basıldı ve okulların hizmetine sunuldu. Ve tüm bunların yanında Azerbaycan'ın devlet bütçesine daha o zaman doğalgaz ve petrolü yurt dışına satmadığımız dönemde Azerbaycan'ın bir yıllık devlet bütçesindeki paradan daha fazla döviz rezervi oluşturdu. Oluşturdu. Şimdi samimiyetle bunu söyleyebilirim ki dünyada bu kadar başarılı olan ikinci bir siyasi lider yok. O durumda, o şartlarda iktidara gelip altı ayda bunları yapan ikinci bir örnek karşılaşmadım ben. Çok araştırdım. Ama maalesef Elçi Bey aleyhinde uzun yıllar kara propaganda yapıldı. Elçi Bey'in aleyhine yapılan kara propagandanın amacı Elçi Bey'in temsil ettiği ideolojinin ne kadar güçlü olduğuydu. Çünkü Elçi Bey Turancıydı. Elçi Bey Türk devletlerinin, Türk milletlerinin tam bağımsız olması ve bir araya gelip bir güç olması yönünde çalışıyordu. Bu da kimsenin işine gelmiyordu. Yani dünyada mevcut düzeni kurmuş ve sömüren güçlerin işine gelmiyordu. O yüzden Elçi Bey'e karşı birleştiler. İlk altı ayda Aralık ayının sonunda artık Rusya'nın Büyükelçisinin raporundan sonra Rusya zaten Elçi Bey'i önceden istemiyordu. Onlar tam faaliyete geçtiler. O tarihlerde İngiltere Dışişleri Bakanlığı İngiliz e, şirketi olan British Petroleum'un Bakü ofisine talimat vermiştiler. Elçi Bey'in iktidardan devrilmesi için ne gerekiyorsa yapılsın diye. Ve çok düşün.
Ve çok düşündürücüdür. Ondan birkaç gün sonra Ocak ayının üçünde Moskova'da Amerika ve Rusya devlet başkanları birge bir beyanat yayınladılar. Ve bu beyanatta dediler ki Dağlık Karabağ'daki savaş derhal durdurulmalıdır. Neden? Çünkü Elçi Bey Dağlık Karabağ'da çok başarılı operasyonlar yapmaktaydı, yaptırmaktaydı. Bu da hepsini rahatsız etmekteydi. Ve maalesef bizim komşumuz olan, sözde Müslüman ama aslında Müslümanların başının belası olan İran'da başından beri Elçi Bey'i istemiyordu. Neden? Çünkü Elçi Bey Bütöv Azerbaycan diye bir davanın aynı zamanda bayraktarıydı. Şu anki Ermenistan sınırları içerisinde elli milyon Türk yaşamaktadır. Ancak maalesef bu elli milyon Türk'ün bir tek okulu veya üniversitesi yoktur. Buna karşılık İstanbul'da İran'ın bir üniversitesi var, El Mustafa Üniversitesi. İran'da Ermenilerin okulları var, üniversiteleri var. Ve e, İran Ermenilere yardım ediyor. Bugün bile Ermenilere yardım ediyor. İşte bu güçler, Ermeni lobisi, İran, Rusya, İngiltere, Amerika, Fransa e, birleştirmişlerdi. Bu kadar gücün karşısında Elçi Bey'in değil, dünyanın hiçbir liderinin dayanma şansı yoktu. Ve yoktu. Ve Elçi Bey'in devrilmesinin iki sebebi var. Birisi siyasi sebep, yani bahsettiğim Turancılık. İkincisi ekonomik sebep. Eğer Elçi Bey iktidarda kalmış olsaydı Azerbaycan'ı sömüremeyeceklerdi ve bugün Azerbaycan'la Türkiye'nin arasındaki ilişkiler çok farklı düzeyde olurdu. Ve e, bunu da abartmadan söylüyorum, eğer Elçi Bey yaşamış olsaydı bugün Türkiye'nin bir kuruş dış borcu kalmayacaktı. Elçi Bey tamamını kapatmış olacaktı. Çünkü Elçi Bey Türkiye'ye çok önem veriyordu. Diyordu ki Türkiye Türk ve İslam aleminin lokomotifidir. Türkiye ne kadar güçlü olursa biz de o kadar güçlü oluruz. Aradan yirmi yıl geçmiş Elçi Bey hayatını kaybettiği zamandan, ama Elçi Bey'in fikirleri her geçen gün daha çok doğru olduğunu ispatlıyor. Ve millet de Elçi Bey'i sanki yeniden keşfediyor. Elçi Bey her gün daha çok sevilmeye başlıyor. Çünkü Elçi Bey'in dediklerinin ne kadar ileri görüşlü bir lider olduğunun insanlar daha yeni yeni farkına varmaya başladılar.
Bu yüzden inanıyorum ki Elçi Bey'in ideolojisi, Turan Birliği mutlaka gerçekleşecektir. Ve bu yolda mücadele eden herkese Allah'tan can sağlığı diliyorum. Özgür olacak olmak uğrunda mücadele yürüten Türk Cumhuriyetleri şu anda özgür olmayan ama bu mücadeleye devam ettirenlerin de yakında mutlaka başarıya ulaşacaklarına inanıyorum. Türkiye birazcık daha güçlense onlara fazlasıyla yansıyacaktır. Defalarca yansıyacaktır ve bu birlik beraberlik ruhu her geçen gün artmaktadır. İnşallah o birlik gerçekleştiği zaman Elçi Bey başta olmakla tüm büyük liderlerimizin, şehitlerimizin ruhu şad olacaktır. Allah hepsinin mekanını bir daha cennet eylesin. Sağ olun, var olun.
Gülnarə İsrafil yazıçı, şair. Elçibəyin gözəl bir kəlamı var. Turana gedən yol bütöv Azərbaycandan keçir. Ona görə ilk Azərbaycanın parçalanmış Zəngəzuru, Borçalısı, İrəvanı, Təbrizi, Urmiyası, Dərbəndi, Qarabağı, harda bir gilə torpağı varsa birləşməlidir. İndi hal-hazırda Qarabağ erməni işğalı altındadır. Onun azadlığı üçün vuruşmalıyıq. Müharibəsiz Qarabağın bir qarış torpağı işğaldan azad olmayacaq. Biz Turan qurmaq üçün öncə yaralarımızı sarmalıyıq. Elçibəyi anmaq üçün bir araya toplaşmışıq vəfatının üzərindən iyirmi il keçir. O təkcə Azərbaycan türkü deyildi. Türk dünyasının türk övladı idi. Elçibəy alim olmaqla yanaşı lider idi. Duha idi. Duha sözü hər şeydən üstündür. O xalqın içindən çıxmışdı. Xalqının ruhən azadlığını düşünürdü. Onun lider olmaq kimi bir amacı yox idi. Yer üzündəki türklərin yad həmlələrdən, yad əllərdən amanda qalması üçün işlər görürdü. Əslində Turanın yolu Azərbaycandan keçir ifadəsi balaca bir ifadə deyil. Yəni türklərin ana vətəni, ilk vətənləri Azərbaycandır deyə işarə eləyir. Dünyanın harasında bir türk haqsızlığa məruz qalırsa, canı ağrıyırsa, vətəni bölünürsə, bizim də canımız ağrıyır. Ruhumuz inciyir. Əfqanistan türkləri də bizim canımızdır, qanımızdır. Bir ananın övladları kimiyik. Təkcə Əfqanistan türkləri deyil, dünyada yaşayan bütün türklər dünyanın hansı bucağında yaşayırsa yaşasın, harda yaşayırsa yaşasın fərqi yoxdur. Dünyada yaşayan türklər bizim canımızdır. Biz onları ruhumuzda hiss edib daşıyırıq. Necə biz onları hiss edirik, yaşayırıqsa, onları canımızdan biri, o türklərin hər bir bir-bir hamısını canımızdan hiss ediriksə, onlar da bizi eyni görməlidir. Bugün bizim torpağımız işğal altındadırsa, bizimlə bərabər əl-ələ, çiyin-çiyinə vuruşmalıdırlar. Biz də həmçinin onlarla bərabər çiyin-çiyinə vuruşmalıyıq. Biz birlikdə varıq. Biz birlikdə güclüyük.